Merhaba askerler ve lordişler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber suları karşılaştıracağız. Evet, video başlığında da görmüş olduğunuz gibi hani sıfır nokta otuz beş kuruşluk suyla yirmi beş liralık suyu karşılaştıracağız. Hani aralarında ne gibi fark olabilir ki en fazla Allah için? Diğer YouTuber'lardan gördüm ve merak ettim, o yüzden abi bugün ben de karşılaştırma yapacağım. Ama öncelikle günlük rutinimden, hani günlük rutinimi göstereyim sizlere. Sabah kalktığımda ilk başta aynada kendime bakıyorum, böyle vücut ne kadar parçalanmış falan. İlk başta bir sırtı kontrol ediyorum, ondan sonra dönüyorum ve diyorum ki vay, bu kaslı da kim? Ha, benmişim ha. Bu arada benim damak tadım harbiden çok kötü, hani sizlere yalan söylemeyeyim, hani ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum, hani içeceğim böyle, ondan sonra kesin hiçbir şey anlamayacağım, fark yok diyeceğim. Şimdi mesela sabah kalktığımda ilk başta burayı takip ediyorum. Mesela dün bizim aramıza beş bin kişi katılmış, ondan önce altı bin kişi katılmış, ondan önce beş bin kişi katılmış. Hani şu son zamanlarda gerçekten kanalda çok güzel bilgi var. Büyük ihtimalle arkadaşlarınıza falan öneriyorsunuz kanalı ya da abone oluyorsunuz direkt ve bunun için gerçekten çok teşekkür ederim. Günde dört bin beş bin abone falan oluyoruz ve bu gerçekten büyük sayı. Çok teşekkür ederim abi, çok sağ olun. Ardından çektiğim videoya giriyorum mesela, hani en son çektiğim video iki yüz on beş bin izlenmiş, otuz iki bin like almış ve yorumlara bakıyorum böyle. Hani mesela güldüğüm yorumlara kalp atıyorum ki siz de gülüp hani siz de gülebilirsiniz diye böyle güzel yorumları kontrol ediyorum bayağı bir. Annem yemek yapmadan gittiğinde tereyağlı pilav üzerine az yağlı et, ondan sonra patates ve bir turşu yolluyor. Bakın şimdi ne yapacağım. Ben kendim yemek yapmaya kalkarsam gerçekten daha fazla dağıtıyorum. O yüzden annemle böyle kendi aramızda bir yöntem bulduk, böyle daha iyi oluyor. Abi görmüş olduğunuz gibi doğal efekt. Hani şu an hiçbir montaj programını kullanmadan yanlışlıkla yağlı elimle kamerayı elledim ve görmüş olduğunuz gibi doğal efekt. Yani para versen yapamazsın bunu bak. Şu mandalinalar nasıl gözüküyor bak, parlak böyle değişik gözüküyorlar. Neyse daha fazla uzatmayacağım, böyle azıcık bir günlük yaşantımdan sizlere bir şeyler göstereyim dedim. Hazırsanız başlayalım. Bu arada arkadaşlar günlük vlog çekmeyi düşünüyorum. Eğer isterseniz hani okul, spor, ev, hani üçünü, YouTube'u falan her şeyi nasıl idare ediyorum onları size göstereceğim. Ama eğer bu videoya böyle güzel bir like patlaması yaparsanız. Söz sözdür, bak hemen beşinci gün beşinci videoyu attım. Sizlerden de bu video böyle yine dehşet bir like patlaması bekliyorum. Ben suları almayı unuttum. O yüzden video şu anda bir like atarsanız çok güzel olur. Hepinizden bu video güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Herkes beğenirse harbiden çok güzel olur. Aynı zamanda alt taraftan kanalıma abone olarak gerçekten çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Telefonu şuraya koymam lazım. Bir dakika abi. Lan bir insan bu kadar mı çirkin olur lan? Tam buramda da sivilce çıkmış tam. Ya Anam telefon. Yarın da gala var. <laughs> Gel gelelim V S olayına. Şimdi arkadaşlar ben bu damak hani V S damak tadı olaylarında pek fazla iyi değilim. Çünkü ne bulursam yerim hani. Sağ tarafımda yirmi beş liralık su var. Bunlar yirmi beş liralık su. Bir tanesini küçük şeye koydum, bir tanesini büyük şeye. Sol tarafımda ise böyle marka vermeyeceğim ama otuz beş kuruşluk bir su var. Bu hani iki tane görmüş olduğunuz gibi. Şimdi böyle mantıklı düşünecek olursak böyle bir suyu yirmi beş lira vermek salaklık gibi. Gibi değil, salaklık abi.
Harbi salak falan mı? Aldıktan sonra sizlere yemin ediyorum o kadar pişman oldum ki dedim Murat ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? yirmi beş lira vermek ne? Bir suya yirmi beş lira verilir mi? Su lan bu. yirmi beş lira ne Allah için? Bu su değil mi? Bu da su ama bu otuz beş kuruş. Şimdi aralarında nasıl bir fark var onu görmek istiyorum. Gerçekten sırf meraktan aldım. Fazla merak da iyi değildir. Bunu geçen annemden öğrendim. Şu konuşmayı yine görüyorsunuz. Şimdi hazırsan şu büyükleri ilk başta bir çıkartıyorum abi aradan. Şu küçüklerle başlıyoruz. İki tane işte küçük su biri yirmi beş lira, biri otuz beş kuruş. Çok saçma. Ama bakalım aralarında ne gibi fark var göreceğiz. Şimdi ilk başta otuz beş kuruşlu içelim çünkü bundan evde çok var. yirmi beş liraların kutusu biraz daha küçük buna göre. Hmm. Su. Abi kazık yedim. Kazık yedim. Boşu boşuna yirmi beş lira verdim lan, yirmi beş lira. İkisi arasında yemin ediyorum fark yok. otuz beş kuruşluk su daha güzel. Ya da benim damak tadım fakir hani böyle. Damak tadım buna alışmış, bu daha güzel geliyor. Ama şu suya yirmi beş lira verdim ya. Şu İğrenç, yemin ediyorum iğrenç ya. Merak harbiden merak zararmış arkadaşlar. Şu an bugün bunu öğrendim. Ulan dedim hani su arasında ne gibi fark olabilir? İki su arasında nasıl bir fark olabilir de biri yirmi beş lira diğeri böyle otuz beş kuruş dedim. Aldım meraktan. Benim gibi on tane salak alsa bu sudan firmanın zaten satış hisseleri tavan. Abi ya sırf meraktan yirmi beş lira verdim, kazık yedim. Anasını ama şikayet edeceğim sizi. Su arasında bir fark yok. Hani içtiğimde bana çikolata tadı gelmesi lazım. Çünkü yirmi beş lira verdim. Annem beni öldürecek. Ha bir de annemden dayak yiyeceğim. Şimdi büyük bardaklara geldik arkadaşlar. Aralarında gerçekten bir fark yok. Hatta otuz beş kuruşluk suyun tadı daha güzel diyebilirim sizlere. Yemin ediyorum daha güzel ya. En azından böyle hani su içtiğini anlıyorsun. Bunu içiyorsun. yirmi beş lira mı? yirmi beş lira mı geri verin? Allah için geri verin ya. Allah için bana yirmi beş liramı geri verin. Vallahi bak sadece iki bardak içtim. Vallahi bak ya. Hatta birini tam içmedim. Yarısı duruyor. Sadece şu kadar bir bardak bile değil bu. Hadi her şeyi geçtim. Her şeyi geçtim. Bir suya yirmi beş lira verdim de bir de akşam annemden daha <laughs> yiyeceğim. Kafayı yemek üzereyim. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Suyun içine bir şey mı koymuşlar. Yemin yirmi beş liralık suda alkol falan var. Anlamadım gitti. İçerken insanın boğazında kalıyor. Kısacası bir suya yirmi beş lira verip benim gibi salaklık etmeyin. Gerçekten aralarında hiçbir fark yok. Bu da su, bu da su. Hatta otuz beş liralık suyun tadı daha güzel diyebilirim. Ya da hani böyle bizim damak tadımız ona alışmış. Hani artık hani o kadar fakiriz ki damak, ta- damak tadımız ona da alışmış olabilir. Ama her şeyden önce su abi, su. Bir suya yirmi beş lira vermeyin. Ben meraktan aldım ve gerçekten aralarında hiçbir fark yok. Hatta otuz beş kuruşluk daha iyi, bakın bastıra bastıra söylüyorum. Şimdi kanaldan annemi engellemem lazım. Video izlemesin. Onun bakayım nasıl engelleyebilirim. Evet abi engelleyemedim. Tek çare evden kaçmak. Hani video yükledikten sonra evden çıkacağım direkt. <laughs> Bizde de böyle. Arkadaşlar böylelikle bir videonun da sonuna geldik. Bu dakikaya kadar izleyen herkese herkese çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla kanalıma video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ve aynı zamanda alt taraftan kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Kendine iyi bak, hoşça kal, sağlıcakla kal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.